Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Daha önce çektiğim videolarda bu koçluk serüvenine nasıl başladığımı, neden başladığımı ve biraz da kim olduğumu, nerelerden geldiğimi anlatmaya çalışmıştım. Daha sonra da koçluk nedir, yaşam koçluğu, profesyonel koçluk tanımları neler ve insanlardaki algı nasıl, buna nasıl yaklaşılıyor, onun üzerinden biraz ilerlemiştim. Şimdi de hazır koçluk nedir onu anlatmışken biraz da koçluk ne değildir ona bakmak istiyorum. Çünkü pek çok şeyle de karıştırılıyor, pek çok meslekle karıştırılıyor. Ve bunlardan ilk akla gelen aslında acaba koçluk seansları bir terapi seansı gibi mi? Yani bir psikoloğun yaptığı şeyi mi yapıyorlar? O zaman hani niye koçluk gibi bir şey var? Bu karıştırılıyor ve haklı bir düşünce çünkü yakın gibi duruyorlar. Ve aslında bence sırt sırta duran meslekler ve birbirlerinden çok beslenebilecek olan meslekler olduğunu düşünüyorum. Eğer burası sıfır noktasıysa koçun baktığı yerle psikoloğun baktığı yer, yani yönleri birbirinden farklı aslında. Sizin geçmişinizi inceleyip sizin geçmişinizde bazı travmalar varsa bunları tedavi etmek, iyileştirmek, yaralarınızı sarmak yönündeki şeyler psikologların işiyken koçun işi sizin geleceğinize bakıp o sıfır noktasından ileriye doğru gitmeniz için nelere ihtiyacınız var bunları inceler. Ve elbette yeri gelir birbirleriyle de iç içe geçebilirler. Çünkü koç sizi anlamak için, sizin gerçekten kim olduğunuzu çözebilmek için geçmişinizden bazı şeylere ihtiyaç duyabilir. Neler oldu, belli yerlerde tıkandığınızı görüp hani bunun nedenini araştırabilir. Çünkü koç çok meraklıdır ve öğrenmek isteyecektir. Dolayısıyla birlikte geçmişe gidip oradaki yaşanan şey her neydiyse onu birlikte keşfedip sonra geleceğe yönelik olarak ha demek ki böyle bir şey yaşandığı için ben bugün böyle hissediyorum. Peki bu hisle birlikte, bende yarattıklarıyla birlikte ben bunu ne yapabilirim ki gelecekte istediğim o B noktasına ulaşmak için nasıl bir yöntem çizmeliyim ki oraya doğru yol almaya başlarım. Yani geçmişte takılı kalmadan artık önüme bakarım. Koç bu yolda size yardımcı olur, burada yürür. Psikologsa dediğim gibi eski travmaları, belki sizi sıkan, sizi geri tutan şeyleri önce bir kazıp, deşip oradan çıkartmaya ve dediğim gibi tedavi etmeye çalışır ve şefkatle yaklaşılması gereken bir şeydir. Ama bir yandan da kullandıkları araçlar zaman zaman kesişebiliyor. Aynı şeyleri farklı amaçlar için de kullanabiliyorlar. Dolayısıyla karıştırılıyorlar. Bir yandan başka neyle karıştırılıyor? Okullardaki sanırım rehber öğretmenlerle karıştırılıyor. Özellikle kariyer koçları. Çünkü şimdi benim de bireysel olarak yaşadığım bir deneyimde Üniversiteye hazırlanan öğrencilerle görüşmelerimde bana hitapları hocam nasılsınız, hocam iyi misiniz, hocam size bir şey soracağım, hocam şurada tıkandım gibi şeyler duydum ve her seferinde düzeltmeye çalışmama rağmen, ya bana Desire de lütfen dememe rağmen belki de ağız alışkanlığı hocam diyorlar. Ve şunu fark ettim, sizde daha çok bilgi olduğuna inanıp sizin ona yol göstereceğinize karşı bir umut içindeler. O yüzden de istiyorlar ki hani bir ışık tut yoluma da gideyim. Ama aslında bir öğretmen de değil koçluk. Rehber öğretmenlik de değil. Yine burada da ortak noktaları olsa da farklı şeyler. Özellikle öğretmen değil çünkü koç size geçip de sizin bilmediğiniz bir şeyi öğretmez aslında. Bir şeyleri fark etmenize sebep olur. Sorduğu sorularla farkındalık yaratır ve aa hiç öyle düşünmemiştim ya dersiniz. Orada bir şey öğrenmiş olursunuz aslında kendinizle ilgili. Ama bunu size koç öğretmemiştir. O bilgi sizde vardır zaten. Siz keşfetmiş olursunuz. Ve bir yandan da böyle bir süreç olduğu için aslında koç sonuçta ne olacağını bilmez. O yolun nereye gideceğini bilmez ve o yüzden de çok meraklıdır ve heyecanlıdır. Bir yandan koç başka ne değil? Mentor değil. Onunla da çok karıştırılıyor. Mentor nedir? Bir alanda, spesifik bir alanda bilgi ve tecrübesi olan, yaşça da belki sizden daha büyük olan ve deneyimlerini sizinle paylaşıp sizin ilerlemenizi, kariyerinizde yükselmenizi sağlayacak kişilerdir. O kişilere gerçekten gidip yol göstermesini istersiniz. Hatalarınızı göstermesini istersiniz. Sizi düzeltmesini istersiniz. Mentor bu çeşit faydalar, bu çeşit hizmetlerini sunar aslında size. Yaşadıklarını anlatır. Ben bu yoldan geçtim, sen böyle zararlar görmek istemiyorsan oraya dikkat et der, uyarılarda bulunur. Bunlar normaldir. Bir yandan da koçluk aslında şeyle de karıştırılıyor. Yani bazen çok samimi görüşmeler geçebiliyor. Çünkü koçun uyumlanması denilen bir şey de var. Karşısındaki kişiyle aynı frekansa inebildiğini ya da çıkabildiğini düşünün. Yani siz o gün neredeyseniz, hangi ruh halindeyseniz, koç da sizinle birlikte yürüyordu ya, ruh hali olarak da sizinle birlikte yürür ve yakın hissedersiniz kendinize. O yüzden bir arkadaş gibi de gelebilir. Sohbet de arkadaş sohbetidir çünkü açık olmaya başlarsınız güvendiğiniz noktada her şeyinizi açabilirsiniz. Ama bir arkadaş sohbeti değil. Aradaki fark da şu. Arkadaş sohbetinde o sohbet oraya buraya dağılabilir, farklı şeyler açılabilir, farklı konular açılabilir. Ama koçlukta sohbetin başında bir anlaşma yapılır. Denir ki bugün ne görüşüyoruz, ne konuşacağız, kafana takılan ne ve nereye gitmek istiyorsun? Amacın ne, bu görüşmeden bir çıktı elde edeceksen eğer bu nedir? Bunun belirledikten sonra artık koçun biraz da görevi onun çok dolanmaması ve konunun çok dağılmamasını sağlamak. Dolayısıyla belli bir hedefe yönelik bir görüşme. O yüzden de sohbetten ayrışıyor.
Umarım koçluğun nelerle karıştırıldığını anlatabilmişimdir ve kafanızda belki bazı soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Ama sizden de duymak isterim. Siz neler düşünüyordunuz? Şimdi aradaki farklar daha netleşti mi yoksa kafanızı daha da mı karıştırdım? Yorumlarınızda bunları yazarsanız çok memnun olurum. Bir yandan hala koçluk algınızı da merak ediyorum. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Başka merak ettiğiniz neler var? Yorumlarınızda görürsem çok sevinirim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.